Prenses ve Ejderha. Çok uzun zaman önce kral ve kraliçe çocuk özlemi çekiyorlarmış. Bu yüzden dilekleri gerçekleştiren boynuzlu atı bulmak için büyülü ormanı ziyaret etmişler. Gel zaman git zaman derken sonunda boynuzlu atı bulmuşlar. Kral, "Vay canına, boynuzlu at, senden bir ricada bulunmaya geldik. Lütfen bize bir bebek getir." Boynuzlu at, "Dünyanızı mutlulukla aydınlatacak bir kız çocuğu için dileğiniz kabul edilecektir," demiş. Boynuzlu at, kral ve kraliçenin dileklerini yerine getirmiş ve krallık kısa sürede prensesine kavuşmuş. Kral ve kraliçe çok mutluymuş. Kraliçe, "Canım, canım bebeğim benim. Sana Fiona adını veriyorum," demiş. Prensese tıpkı bir prens gibi bütün savaş becerileri öğretilmiş. Ata binme, kılıç dövüşü, kendini koruma ve daha fazlası. Her gün düzenli egzersiz yapıyormuş ve sağlıklı biçimde besleniyormuş. Kralın ailesi huzur ve uyum içinde yaşıyormuş. Ta ki bir gün kralın gizli bir habercisi karşı krallığın barış anlaşmasını bozduğunu ve kendilerine saldırmak üzere olduğunu haber verene dek. Savaşacak kadar orduları olmadığından bütün krallık kaygılanmış. Kralın sağlığı yerinde değilmiş. Prenses Fiona, kraliçenin kralla konuşmasını duymuş. Kraliçe, "Kral Tom'dan yardım istemeliyiz. Onun ordusu bize yardım edebilir ve savaşı kazanabiliriz." Kral, "Ben hiç umut görmüyorum. Düşmanımızın ordusu oldukça güçlü. Kral Tom'un ordusu bile bize yardım edemez." Kraliçe, "En azından denemek zorundayız, biliyorsun." Kral, "Haklısın kraliçem. Yarın sabah yola çıkarım."
Prenses, ama baba sen iyi değilsin. Ben giderim ve orduyu getiririm. Kraliçe, ben kızıma güveniyorum. İzin ver gitsin. Kral, peki yavrum. Prenses, benim yokluğumda ordu her saldırıya karşı hazırlık yapsın komutan. Kral ve kraliçenin sorumluluğunu sana bırakıyorum. Komutan, tabii ki efendim. Prenses kılıcını ve kalkanını almış, bir ata binmiş ve yola çıkmış. Yolda giderken bir köyde durmuş. Bir köylü prensese çok tuhaf bir şey anlatmış. Köylü, dağın öbür tarafına gidemezsin. O dağdaki bir mağarada ateş saçan bir ejderha yaşar. Onun mağarasından geçmeye çalıştığınızda sizi bir lokmada yutar. Onun mağarasından hiçbir cesur savaşçı ve asker geri dönemedi. Prenses, ben bu dünyadaki hiçbir şeyden korkmam. Ne olursa olsun o mağaradan geçeceğim, demiş. Ejderha binlerce yıldır orada yaşıyormuş. Ama onu hiç kimse görmemiş. Sıcak nefesi mağaranın yakınındaki toprağı yakarmış ve orada hiçbir şey yetişmezmiş. Cesur prenses ejderhayla silahsız karşılaşmaya karar vermiş. Prenses ejderhanın mağarasına yaklaşmış. Saygıdeğer ejderha, size çiçek getirdim. Bu gece mağaranızda kalmama izin verir misiniz acaba? Yola yarın devam edebilirim çünkü krallığımı kurtarmam gerekiyor. Yoksa bu ülke acımasızların eline geçecek, demiş. Ejderha başını eğmiş ve çiçekleri koklamaya başlamış. Bu hediye onu çok etkilemiş ve prensese gülümsemiş. Benim adım Pogo. Sen çok cesursun. Aynı benim gibi. Sen bana hediye veren ilk kibar insan oldun, demiş. Ve prenses o gece ejderhaya öyküsünü anlatmış. Ertesi sabah mağaradan ayrılmış ve iki gün sonra tekrar geri döneceğine söz vermiş.
Sonunda prenses Kral Tom'un krallığına varmış. Saygıdeğer Kral Tom, krallığımız tehlikede, ordunuza ihtiyacımız var. Bize yardım eder misiniz? Kral Tom, <laughs> şaşkın kız, benim ordum da sizin krallığınıza saldıracak. Krallığınızın yok edilişini seyredeceksiniz artık, demiş. Sonra da prensesi esir etmiş ve bir kuleye kapatmış. Prenses, size güvenmemeliydim. Çıkarın beni. Dışarı çıktığım gün buna pişman olacaksınız. Kral kısa sürede tanık olacağı şeylerden habersizmiş. Ejderha prensesin gelmediğini görünce başına bir şey geldiğini anlamış ve hemen kuleye gitmiş ve onu kuleden kurtarmayı başarmış. Prenses, "Aferin sana Pogo," demiş. Pogo öfkeyle krala kükremiş ve havaya ateşler saçmış. Kral ve ordusu prensesin önünde diz çökmüşler. Ardından prenses Kral Tom'u kuleye hapsetmiş ve orduya kaleye gitmesini emretmiş. Ve ardından prenses ejderhasına binmiş ve krallığa geri dönmek için yola çıkacakken Kral Tom'un komutanı, "Prenses, biz sizin kadar cesur bir prenses görmedik. Sizinle beraber düşmana karşı savaşacağız." Prenses Fiona orduyla beraber kendi kalesine dönmüş ve savaşmış, krallığını kurtarmış. Kral prensese bütün ordusunun kaçtığını, savaşmak için geriye bir tek komutanın kaldığını ama esir düştüğünü anlatmış. Kraliçe, "Evet Peter, ödül olarak ne istediğini düşündün mü?" Komutan, "Bütün bu krallığı ve bizi kurtaran ben değilim. Prenses kurtardı. Ben ona hayret ediyorum ve onun cesaretine hayranlık duyuyorum. Prensesle evlenmek isterim, eğer kabul ederseniz." Kral, "Sen ne dersin kızım?" Prenses, "Lütfen baba, bunu ben de çok isterim." Çünkü komutan ölümden korkmadan sözünün arkasında durdu.
Kraliçe, hem prensesi hem de ülkenin yarısını aldın. Çünkü çok cesur davrandın. Peter ve Fiona evlenmişler ve o günden sonra mutlu yaşamışlar. İkisi beraber krallığı yönetmişler. Bekleyin. Peki ejderhaya ne olmuş? Pogo onun doğal yaşam alanına, yani mağarasına geri dönmüş ve artık kimseyi incitmemiş. Yaşadığı yerin etrafında çiçekler yetiştirmiş ve yavru ejderhalarını büyütmüş.
Evet arkadaşlar, masalımızı beğendiyseniz ve devamının gelmesini istiyorsanız videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.